En iyi erkek komedi dizi oyuncusu iki kişi paylaşıyor. Ahmet Kural, Murat Cemcir. İşler Güçler.
Yılın en iyi erkek komedi dizisi oyuncusu Ahmet Kural, Murat Cemcir.
Alkışlarınızla İşler Güçler ekibi geliyor. Murat Cemcir, Ahmet Kural ve Celil. Hoş geldin abi. Tebrikler.
Sadece Celil Cengiz de geldi.
Ödülümüzü alalım.
Demir testeresiyle geldim. Üçe böleceğiz. Öncelikli olarak bunu Ahmet Kural'a veriyorum. Gerçekten öyle.
Bilmiyorum. Evet.
Çünkü Ahmet Kural ve sadece Celil Cengiz olmasaydı hiçbirimiz şu an burada olmazdık. Bizim ekibimizle ilgili söylüyorum.
Selçuk Aydemir'e öncelikle teşekkür ediyoruz.
Doğuş Yayın Grubu'na teşekkür ediyoruz.
Limon Yapım çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve ekibimiz için alıyoruz bu ödülü. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sadi Bey.
Kutlamakla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Acayip heyecanlandık. Bu gece hep beraber bir 70'lik ayran içeceğiz. Ayranı ben pek severim, o yüzden yoğurt yiyeceğim.
Tebrik ediyoruz.